Herkese merhaba arkadaşlar, ben Semir Kimyonşen. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber döngüleri ele alacağız. Hemen videoya başlayalım. Şimdi döngüler dediğimiz şey nedir? Mesela bizim bir işi on defa yapmamız gerekiyor. Bunu tek tek on defa yazmaktansa bir döngü kurarak bunu daha kolay hale getirebiliriz. Buna bir örnek vereyim. Örneğin printf ile ekrana on defa merhaba dünya yazdırmak istiyoruz. Bunu böyle kopyalayıp on defa yazacağımıza, on defa yazmaktansa bir defa yazarız ve bunu bir döngüye koyarak on defa tekrarlamasını sağlayabiliriz arkadaşlar. Döngüler bu işe yarıyor. Ben gidip elle yazarım falan filan işine girmeyin. Bunu bin defa yapmak istesek ne yapacaksınız o zaman? Patlarsınız. Hadi bin defa yaptınız, on bin defa yapın, yüz bin defa yapamazsınız arkadaşlar. Bundan dolayı biz döngüleri kullanıyoruz ve kullanacağız. Şimdi bizim üç döngümüz var. For döngümüz, while döngümüz, do while döngümüz. Bu videoda üçünü de ele alacağım ve üçünü anlatacağım. Merak etmeyin. Şimdi for döngümüze başlayacağız ilk başta. For döngümüz içerisinde ilk değer atayacağız. Daha sonra bir noktalı virgül koyuyoruz. Koşulumuzu belirteceğiz. Bir noktalı virgül daha koyacağız. Ve ondan sonra artırma veya azaltma işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. For döngüsünün bu içerisindeki değerleri normal yuvarlak parantezler içerisine alıyoruz. Daha sonra da kıvırcık parantezlerimizin arasına kodlarımızı yazacağız. For döngüsüyle hemen başlayalım. Burada hemen yorum satırı for döngüsü diyorum ve başlıyorum. Şimdi ekrana on defa merhaba dünya yazdıralım. For döngümüzü açtık. Şimdi burada for döngümüzün hazır hali çıkıyor. Enter'larsak direkt bize yapıyı kuracak ama biz manuel olarak yazalım. For yazdık. Yuvarlak parantezlerimizi açtık. Ve içerisine ilk koşulumuzu, şey ilk atamamızı yapmamız gerekiyor. Burada da gördüğünüz gibi ilk değer ataması yapacağız. Sonra koşulumuzu yazacağız. Peki ilk değer ataması nedir? Biz veri tiplerini gördük arkadaşlar. Neydi? Float, integer vesaire diye. Biz burada şu an integer'la, yani tam sayı türünde bir a tanımlayacağım ve bu a'yı da sıfırdan başlatacağım. Burada ne yaptım? A tam sayı türünde a belirledim. A değişkeni ve bu a değişkeni sıfır değerini atadım. İlk değer ataması tamam. Şimdi koşulumuza geldi. Kaç defa yazdıracağım? on defa yazdıracağım. A küçüktür on dediğimde sıfırdan ona kadar gidecek ve on defa dönme işlemi sağlayacak. Koşulumu da yazdım. Noktalı virgülümü koydum. Daha sonra arttırma azaltma kısmı var. Sıfırdan başlattım ve ona kadar gideceğim için A'yı her döngü sırasında bir kere arttırması için arttırma işlemi yapıyorum. A artı artı. Burada süslü parantezlerimi açtım. Printf ile merhaba dünya yazacağım.
Merhaba dünya yazdım. Backslash n'imi koydum. Çünkü bir alt satıra insin. Ters slash n. Bu ne yapıyor? Şunu yapıyor. Yukarıdan aşağı doğru kodu okuyor ya derleyici. For'a geldi. Bir döngü olduğunu anladı. Integer a eşittir sıfır. İlk değer atamamızı yapmışız. A'ya sıfır değerini vermişiz. Eğer burada integer yazmasaydık program çalışmayacaktı. Hata verecekti. Tam sayı türünde a değişkenimize sıfır değerini atadık. Başlangıç değerimiz. A ondan küçük olana kadar a'yı bir arttırmaya devam et diyoruz. Ve her döngü sırasında süslü parantezler içerisindeki kod bir defa çalıştırılıyor. Programımı çalıştırıyorum ve değişiklikleri gözlemliyorum ne olduğunu. Ve gördüğünüz gibi burada on defa merhaba dünyayı ekrana yazdırdı. Bu bir döngüdür arkadaşlar. Döngüler bu işe yarar. Bir işi tek tek yapmanız, yapmaktansa bir döngüye sokarak çok daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. For döngümü yorum satırına alıyorum. Hızlıca yorum satırını almak için şunu da söyleyeyim. C T R L K, C T R L C'ye basarsanız yorum satırını alır. C T R L K, C T R L U'ya basarsanız yorum satırından çıkarır. Yorum satırını aldık. Devam ediyoruz. İkinci döngümüz while. Buraya hemen yazayım. Şimdi while döngümüz neymiş? While yazıyormuşuz. Parantezler, yuvarlak parantezleri arasına ifadeyi yazıyormuşuz. Süslü parantezler arasına da kodları yazıyormuşuz. Tamam. Tekrar on defa ekrana merhaba dünya yazdıran bir kod yazalım while'la. Bunu nasıl yapacağız? Onu bir gözlemleyelim. Şimdi buraya while'ımı açtım. Süslü parantez, yuvarlak parantezlerimi de kapattım. Buraya bir ifade yazmam lazım. Benim buradaki buraya koşul yazmam lazım. İfade. Burada ifadeden kastım işte true mu olsun, false mu olsun bir koşul yazabilirsiniz. Ben şimdi buraya bir koşul yazacağım. Koşulumda neydi üstte? A ondan küçük olacak. A küçüktür on diyorum. Daha sonra süslü parantezlerimi açıyorum. Fark ettiyseniz burada A'nın altında kırmızı çizgi var. Bir hata alıyorum. Ne diyor? A tanımlı değil. Şimdi for'da biz başlangıçta A'yı tanımladığımız için burada böyle bir hata almıyorduk. Ama burada öyle bir hata alıyoruz ve üstte bizim A'yı tanımlamamız lazım. A integer türünde bir değer olduğunu, yani tam sayı türünde bir değer olduğunu söylüyorum ve başlangıç değerini sıfır dedim. Şimdi bakarsanız hatanın kalktığını görürsünüz. A ondan küçük koşulumu yazıyorum ve buraya printf merhaba dünyamı yazdıracağım. Şimdi programımı eğer çalıştırırsam şu an sonsuz döngüye girecek. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi sonsuz döngüye girdi. Sürekli aşağı doğru kayıyor. Şu an bayağı aşağı gidiyor. Şimdi niye sonsuz döngüye girdi? Şundan dolayı.
Integer tam sayı türünde a değerimizi tanımladık. A değerimize sıfır değerini verdik. Buradaki koşulumuzda da a ondan küçükse döngünün devam etmesinin koşulunu yazdık. Şimdi a sıfır olduğu için ve herhangi bir yerde a'nın art, a artırılmadığından dolayı a her zaman sıfır. Geliyor buraya derleyici. A ne? sıfır. sıfır ondan küçük mü? Küçük. Yaz printf'te dön. A ne? sıfır. sıfır ondan küçük mü? Evet. Yaz printf'te dön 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 dön. Sonsuz döngüye giriyor. Bundan kurtulmamız için for döngümüzde ne vardı bizde? Bizde a plus plus vardı. Niye? A'yı bir arttırıyorduk. Sonsuz döngüye girmesini engelliyordu. Ancak while'da öyle bir şey yok. Yazacağımız herhangi bir yere de yazmadık. Burada parantezler arasına da yazmıyoruz. Sadece bir tane ifade yazıyoruz parantezler arasına. Bundan dolayı biz A'yı en altta, süslü parantezimizin bir üstünde en altta, yani yazacağımız kodların en altında buradaki A'yı bir arttırma işlemi yaparsak e, buradaki sonsuz döngü sorununu çözmüş oluruz. Şimdi ne yapacak? A sıfır, ondan küçük mü küçük? Yazdır ekrana. A'yı bir arttır. Geldi yukarı. A ne artık? bir arttı. bir oldu. bir ondan küçük mü? Küçük. Gir döngüye. Yaz merhaba dünyayı. A birdi. bir arttır. A iki oldu. Dön buraya. A iki. iki küçük mü ondan? Böyle böyle dokuza kadar gidecek. Ve dokuzdan sonra buraya gelecek. A'yı bir artacak. on. Tekrar koş ifadeye geldiğinde on küçük ondan ifade sağlanmadığından dolayı döngüden çıkacak. Programımı çalıştırdığım zaman göreceğiniz gibi sadece on tane merhaba dünyayı ekrana başarılı bir şekilde yazmış oldu. Şimdi burayı biraz tekrar etmek istiyorum. For döngümün içinde tam sayı türünde ilk başta değişkenimi tanımlarken while'da bunu döngümün üstünde tanımlıyorum. For döngümün içinde ifademi veya koşulumu yazarken while'da da parantez içinde bu ifadeyi yazıyorum. Ee, tekrardan for döngümün içinde a'yı bir arttırırken burada while döngümün içinde arttırıyorum. Aradaki fark bu. Kullanım farkı bu. Hepsinin farklı yerde kullanım amaçları olabilir. Yazdığınız programa, projeye göre değişebilir. Şimdi burayı da yorum satırına alıyorum. Şunu da söyleyeyim. Burada koşul, hani biz a'yı tanımladık ya. Daha sonra koşula bakıyor, ona göre döngüye giriyor. While'da da a'yı tanımladık. Koşula bakıyor, koşul sağlanırsa döngüye giriyor. Süslü parantezler arasına. Burada da bu koşul sağlandığı sürece süslü parantezler arasındaki kodu çalıştırır. Şimdi do while'e geldik. Do while'de ilk başta do yazıyoruz. Sonra kodlarımızı sonra while ifademizi yazıyormuşuz. Do while'ın şöyle bir farklılığı var. Hemen buraya do while yazıyorum.
Do while döngüsü. Şimdi do'mu açtım. Süslü parantezlerimi açtım. Son süslü parantezin yanına gelip buraya while yazıyorum. Yuvarlak parantezlerimi açtım ve noktalı virgülümü koydum. Do while'la while'ın arasındaki fark şu. While'da ilk başta koşulun sağlanması şartı aranırken do while'da ilk başta kodlar çalıştırılır. Kodlar çalıştırıldıktan sonra koşulun sağlanması aranır. Yani demek istediğim şu. Burada integer değeri on olsaydı kodumuz çalışmayacakken burada on yaptığımızda bir defa olsun kodumuz çalışacak. Hemen bunu gözlemleyelim. Integer a eşittir on diyorum. Ve while koşuluma a küçük on diyorum. Buradaki koşulumuz a'nın ondan küçük olması ve bizim başlangıç değerimizin on olması. Döngünün sonsuz döngüye girmemesi için hani sıfır verseydim sonsuz döngüye girecekti. Burada a'yı arttırma işlemimi yapıyorum. Şu an zaten sonsuz döngüye girmez ama bunu unutmamanız açısından yazdım. Ekranda merhaba dünya yazdıralım. Şimdi a on olmasına rağmen ve koşulum onun ondan küçük olmasını istemesine rağmen bu kodun bir kere çalışacak. Neden? Çünkü yukarıdan aşağı doğru okurken do ilk başta yap, kodu çalıştır, daha sonra koşula bak diyorum. Kodu çalıştırıyor, koşula bakıyor, e koşul sağlamıyor, bir daha dönmesini engelliyor. Programımı çalıştırdığım zaman ekranda sadece bir defa merhaba dünya yazdığını görüyorsunuz. Dediğim gibi do while ile while arasındaki tek fark, do while ile ilk başta kod bir defa olsun çalıştırılır, daha sonra koşul kontrol edilir. While'de ise ilk başta koşul kontrol edilip sonra kod çalıştırılır. Koşul sağlanmazsa koda girmez. Burada da kodu çalıştırdı, koşul sağlanmazsa devam eder. Eğer koşul sağlanırsa onu da göstereyim hemen. İstediğimiz koşul, koşul sağlanması bitene kadar döngü dönmeye devam eder. ona kadar yazdırdı. Döngülerimiz bu kadar arkadaşlar. üç tane döngümüz var zaten. Yorum satırına daldım buraya. Son bir defa üstünden geçeyim. For döngümüzü tanımlarken for döngümüzü tanımlarken içerisine ilk başta başlangıç değerini tanımlamak zorundayız. Bu bir zorunluluk arkadaşlar. Daha sonrasında koşulumuz, sonrasında artırma veya azaltma işlemi yapıyoruz. Ve içerisine kodlarımızı yazıyoruz. For'u şöyle de tanımlayabilirsiniz. İkinci bir gösteriş, ikinci tanımlama şeklini göstereyim size. Buna da yol bir diyeyim. Şimdi buraya geldik. For dedik. Hızlıca olsun diye. Şuraya integer i sıfır uzunluk on. Tamam. Az önceki gibi yapıyı yaptık. Şunu da söyleyeyim. Buraya A da diyebilirdim arkadaşlar. Herhangi bir şey değişmez. Çünkü niye? Önceki derslerimizde de anlattığım gibi buradaki A burası için tanımlı. Burayı bağlamaz. Şimdi buraya yorum satırını alıyorum.
Buradan devam ediyorum. Şimdi burada ne yapıyoruz? Merhaba dünyayı on defa ekrana yazdıracağız ama farklı bir şekilde. Şimdi az önce dedim ya burası yazılmak zorunda. Bu yapıda, şu an kullandığımız yapıda yazılmak zorunda. Ama biz burayı yazmak zorunda değiliz aslında. Nasıl? Integer i eşittir sıfırımı sildim. Ve bunu üste tanımladım. Hop, şunu sileyim. Şöyle yapayım. Tamam. Şimdi böyle yaptığım zaman şuraya noktalı virgülü eksik, tamam. Şimdi böyle yaptığım zaman herhangi bir şey değişmeyecektir arkadaşlar. Tekrardan on defa merhaba dünya ekrana yazdıracaktır. Neden? Çünkü burada yazdığımız koşul, koşul, arttırma ve ifadeyi, başlangıç ifadesini biz dışarı alabiliriz. Mesela ben buradaki arttırmayı buradan alayım. Ama noktalı virgül koymayı unutmayacaksınız. O zorunlu arkadaşlar. Buraya yapıştırsam da programım düzgün bir şekilde çalışacak. Şimdi niye? Program yukarıdan aşağı okumaya başlıyor. Integer i eşittir sıfır. Bu ne? For için bir global olmuş oluyor ya, global değişken. Buradaki i diyor ki demek ki ben sıfırım. Buradan aldı çünkü değeri. O yüzden koşulumu kontrol etti ve girdi. Buradaki i'yi bir arttırdığımızda döngü döndüğünde i artık bir oluyor, iki oluyor, üç oluyor. Yani bunları dışarı, buradakileri dışarı yazmamız, şunları dışarı yazmamızda herhangi bir sakınca yok. Tek dikkat etmemiz gereken şey nerelere yazacağımız. Onları düzgün bir şekilde yerleştirirseniz şu anki olduğu gibi bir sıkıntı yaşamazsınız. Bunu da çıkarırsam ve programı çalıştırırsam sonsuz döngüye girer. Çünkü herhangi bir koşul ben beklemiyorum. Gördüğünüz gibi sonsuz döngüye girdi. Bunu sonsuz döngüye, sonsuz döngü yapmak için bunu da kullanabilirsiniz. Ya da işte bu şekilde yazdınız. Daha sonrasında if dedik. İ ondan küçükse merhaba dünya yaz. Sonra bir arttır dediğimizde ve programımızı çalıştırdığımızda göreceksiniz ki sadece on kere çalıştı. Neden program sonlanmadı? Çünkü buradaki koşul sağlandıktan sonra program geliyor. on, on küçük değil. Buraya girmiyor ama devam ediyor döngü içinde. Bunu da yok etmek için daha sonrasında buraya bir tane break yazabilirsiniz. Önceki derslerde gördük. Break kırmak anlamına zaten geliyor. Fonksiyonu sonlandıracak. Niye bir defa da yazdı? Yanlış yere yazdık çünkü. Çünkü kod geldi. Burayı çalıştırdı. Buradan devam ederken break'e geldi. Öyle yapmayacağız. If on else diyeceğiz buraya. Eğer ondan büyükse break. Döngüden çık. Programımı çalıştırdım ve on defa yazdırdıktan sonra programımı kapattı.
Dediğim gibi sonsuz döngüye bu şekilde sokabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste daha fazla pratik yapacağız. Anlamadığınız bir şey olursa yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.